Merhabalar efendim. Nasılsınız? Biraz keyfinizi kaçıracak bir paylaşımda bulunmak istiyorum. Tarihi bir hatıra, bakir bir hatıra. Pek bilinmiyor dünyamızda. Sadece Akif Dede kitabımı okuyanlar biliyor çünkü yazdım orada. Şükür ki ilk yazmak ülkemizde bana nasip oldu. Efendim, Mehmet Akif dedemiz biliyorsunuz Berlin'deydi 3,5 ay. Ne zaman? Birinci Dünya Savaşı'nın en gümbürtülü, en zor zamanlarında. Yani Çanakkale'de savaşın doruklara çıktığı, ateşin, alevin Mehmetçiklerimizi, dedelerimizi sarıp sarmaladığı o müthiş, o dehşetli günlerde. Ne için oradaydı? Bunu başka videolarımda anlattım. Kitapta uzun uzun yazdım. Gel deyince vatan için Akif'imizin gitmeyeceği yer yoktu. Evet, savaşın ortasında uzun hikaye, Berlin'e gitti, 3,5 ay kaldı. Görevini yaptı, fazlasıyla yaptı. Esir Müslümanları on binlerceydi, uyardı. Der ki ben ağladım, anlattım, onlar ağlayarak dinlediler, saç baş yoldular. İngiliz, Fransız bizi kandırmış dediler. Kandırmış ki Almanlara karşı savaştırmış, hem de en ön safta. Neden? Ya İngiliz politikası ve sömürgeciliği Almanlardan daha önce başladı ve güçlü olduğu için. Almanlar bir türlü bunları ikna edememişler. Ya Osmanlı'yla silah arkadaşıyız, yanlış yaptınız. Hayır, İngilizler doğru söyledi diyorlar. Onun üzerine başkente, payitahta başvuruluyor. Bize bunların dilini bilen, dinini bilen, hatip, etkili ilim adamlarınızı gönderin de ikna etsin bunları, doğruyu anlatsın. Peki gel deyince kimi çağırıyorlar? Aslında diploması baytarlık. Başarı örneği diye Akif'imizi anlatın gençlerinize. Eğitimciler, anne babalar, baytar, diploma öyle yazıyor. Ama bu veteriner ihtisasını yapmış adam aynı zamanda din alimi, aynı zamanda şair, aynı zamanda nasir, çok güzel kalemi var. Aynı zamanda yayıncı, aynı zamanda sporcu, güreşten ata binmeye kadar, yüzmeye kadar daima girdiği her branşta birinci. Üç dili, en zengin üç dili. Arapça, Farsça, Fransızcayı edebiyatıyla bilen, klasiklerini kendi dillerinde okuyacak kadar başarılı. Din alimi, Kur'an-ı Kerim'i nazmen tercüme edecek kadar. Vesselam. Akif de böyle biri. Şimdi sağ olsaydı ve bu sözlerimi dinleseydi benim kulağımı tutar, belki de enseme bir Osmanlı tokadı aşk ederdi. Niye? Mütevazı adam.
Adamoğlu adam, tevazu, hey heylenmek, gururlanmak, var mı benim gibisi demek, onun yakın yanından bile geçemeyecek ahlaksızlıklar. Ağır mı kaçtı? Hayır. Akif dedeye göre hafif bile gelir bunlar. Evet, işte bu Akif dede gel deyince vatan için savaşın ortasında Berlin'e giden adam. Sonra dönüşe geçiyor. 3,5 ay kaldıktan, görevlerini tam yaptıktan sonra, tabii o günkü şartlarda gelmek trenle olabiliyor ancak tek yol tren. Berlin'den yola çıkıyor. Viyana'ya gelince diyorlar ki savaş şartları sebebiyle yola devam etmek mümkün değil. Bu gece Viyana'da yatacağız. İstirahat edip sabah yola İstanbul'a doğru devam edeceğiz. Akif dede günlerin, ayların verdiği yorgunluktan bizar, iyi diyor, dinlenmek güzel. Bir otele alıyorlar onu Viyana'da. Devlet misafiri tabii. Gece yarısı başını yastığa koyuyor. Tam uyuyacak ama uyuyamıyor. Aman Allah'ım, nasıl bir şehrayin, şenlik! Pencereden bakıyor, o koca bulvarda Viyanalı Almanlar, ellerinde meşaleler, dillerinde şarkılar, şenlikler, sloganlar. Bir bayram. Nenin nesi, nenin fesi? Akif dede merak ediyor, biraz da seviniyor. Bu Almanya, Avusturya Birinci Dünya Savaşı'nda bizim silah arkadaşımız ya. Herhalde diyor cephenin birinden haber geldi, zafer haberi. Bunlar seviniyorsa bizim de sevinmemiz gerekir. Şu sevince ortak olayım diye bir umut aşağı iner. Resepsiyondaki görevli Alman'a sorar. Hayırdır, nedir bu? Umutla sorar. Ben de sevineyim der. Bunların kazandığı zafer bizim de zaferimizdir. Bu savaş inşallah lehimize dönüyordur. Öyle umutlar. Ama nasıl bir hayal sükutuna uğrar? Nasıl aşılmaz bir duvara toslar? Ne der oradaki Alman? Efendim der, akşam üzeri Viyana'ya ulaşan bir habere göre Kudüs Osmanlıların elinden çıktı, İngilizlerin eline geçti. Henüz doğruluğu teyit edilmemiş bir haber. Doğru mu yanlış mı pek bilmiyoruz ama böyle bir haber geldi. Bunu duyan Viyana'daki ahali çok sevindi, şenlik yapıyorlar. Akif dede der ki tercüme hatası. Anlayamadım herhalde. Tekrar sorar. Beyefendi bu nasıl sevinç? Kudüs Osmanlı'nın elinden çıktı da İngiliz'in eline geçtiyse Almanya, Avusturya, Osmanlı üçü bir arada, o zaman siz de kaybetmiş olmuyor musunuz Kudüs'ü? Böyle oluyorsa bir kayıba böyle bayram, böyle şenlik yapılır mı? Adam diyor kötü kötü baktı bana. Neredeyse bıyık altından sırıtacak kadar da müstehzi bir tavırla dedi ki Lütfen bu dedikiyi, bu cümleyi asla unutmayın. En güzel sağlam bir çerçeve içinde solmayacak harflerle yazın. Gönlünüzün bir köşesine asın, kalsın. Bugün de lazım bu cümle, yarın da lazım bu cümlenin açılımı. Ne dedi adam? Beyefendi dedi. Tamam, savaş şartları itibariyle Osmanlı kaybettiyse Kudüs'ü biz de kaybettik, doğrusunuz ama bizim için mühim olan mesele o değildir. Bizim için mühim olan mesele nihayetinde bir Müslümanın elinden çıkıp bir Hristiyanın eline geçmesidir. Müslüman kaybetmiş, sonuçta Hristiyan Kudüs'ü ele geçirmiş. Bizim için mühim olan budur. Biz buna seviniriz. Akif dedenin neredeyse dizlerindeki mecal tükenmiştir. Güç haliyle odasına çıkar. O günde ona dinlenmek, huzur bulmak nasip olmaz. Bugün de sabaha kadar, namaza kadar nasibime ağlamak düştü. Allah Allah, biz bunlara silah arkadaşı diyoruz. Mehmetçik 7 cephede bunlara destek veriyor. Askerleriyle birlikte müşterek düşmana kurşun atıyor. Biz böyle zannederken bunların ne dostluğu ya, ne silah arkadaşlığı. Tek dişi kalmış medeniyet demek muhtaç kaldığı için desteğimize yanına aldı bizi. Dost, most değil, Allah'ım ne günlere kaldık. Bile bile bunlarla beraber olmak zorundayız. Ey gidi Osmanlı kudret devirleri, nerede kaldın? Der, kim bilir başka hayal edemeyeceğimiz neler düşünür de sabaha kadar ağlar ve ağlar. Değerli dostlar, acaba durum şimdi değişmiş midir? Bu soruyu konuşmalarımda, konferanslarımda sorarım. Acaba Batı'nın bize bakışı şimdi değişmiş midir? Artık bu soruyu sormama galiba ihtiyaç kalmadı. Çünkü Gazze'de olay aynısıyla güncellendi. Ama şükür ki yeryüzünde, Avrupa'da, Amerika'da hala vicdanını kaybetmeyen, hala bir merhamet kırıntısı içinde taşıyan hanımefendiler, beyefendiler var. Kudüs için, Mescid-i Aksa için üzülüyorlar, ağlıyorlar. Hür Filistin devleti kurulsun diye milyonlarla sokaklara dökülüp gösteri yapıyorlar. Var olsunlar. Rabbim bu güzel tavırları dolayısıyla onlara da hidayet versin. Ama yönetimler, Yüzyıllardır içlerinde biriktirdikleri istikameti asla değiştirmediler. Büyük ölçüde. Tabii ki İrlanda gibi, İspanya gibi biraz bu işin dışında olan devletlerde var. Şükürler olsun, Allah sayılarını çoğaltsın ama büyük ölçüde hala bakış o bakış. Müslümanın elinden çıktı da İngiliz'in eline girdi ya, olsun, yine biz kazanmış olduk. Osmanlı'nın elinden çıkması bizim için zaferdir diye düşünüyorlar. Yorumunu size bırakayım mı? Evet. Allah'a ısmarladık efendim.